You and my friends.
Gözlüklü nerede? Hı. Görevim tamam kanka. Ne veriyorsun? Tapança, mitralyöz. Tapança ver. Hemen imra inventory'e girip şunun yerini değiştirelim. Şunu da sallamayalım. Şöyle co-op atarız. Şöyle koy işte. Pompalı. Pompacı. Neyse boşver kalsın. Aa bak kasam var. Bana kasa verin ya. Evet bana böyle hediyelerle gelin. Bunu da üst üste koyamıyorsun ya, ayar oluyorum ya. Heh. Ne çok şey ayar oluyorum lan ben. Başka görev ha, gene gözlüklü veriyor işte. Niye orada bana şey yapmıyorsun, bak görevim var diye durdurmuyorsun. Ayıp ya. Evet hemen. Yeni görevimiz içeri sızmak. Ne güzel görev isimleri var anasını satayım ya. İçeri sızmak. Kestirme, içeri sızmak. Kestirme tamam. Aha iğrenç espri ya. Gene iğrenç espri yaptım. Yok sen değilsin lan. O Almanca mıydı? Ya Alman Malman. Önemli değil. Ha iki kişi. Ay delikanlı. Ha sniper, auto sniper varmış ya, yaparız. Yaparız yap yaparız yaparız ya yaparız. Yaparız lan yaparız tabii ki, ne var ki. Aslanız biz kap Alman kaplanı var işte. Alman panzeri var. Alman kaplanı nereden çıktı Almanlarda? Panzer vardır, kaplan yok. Yani kaplan gibi adam. O manada. Ne yapıyorduk burada? Hı. Ya böyle, böyle klas hareketlerim de vardır ha. Şş. Diyorsun. Hmm. Tamam. Achtung değiştireceksin tabii. Ya güzelim.
Sen oraya saklandığında bir şey mi sandın kendine la? Çakal. Burada bir şey oluyor muydu? Kasa falan. Lan. Vay çakala bak, arkasından geçtim. Lan yanından geçtim ben senin az önce. Niye bana ateş etmedin? Hadi go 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 go. Koş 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 koş. Ma koşma koşma koşma. kırk yılın başı bir tane bomba attık. Onu da kendimize attık anasını satayım. Komutanım. Nerede lan bu? Ha. Aç abi aç. Yok oğlum, o adam çalıştırdı. Ben çalıştırmadım ya. Niye adam ben yaptım diyorsun? Hmm. Peki. Hemen şunu halledelim. Ki havaya uçmayalım değil mi? Zaten bunlar etkisiz. sıfır sıfır diyor. Sıkıntı yok yani. Sen öldün mü lan? O ateş eden kim abi? Arkadaş da Alman da yani arkamdaki arkamı hiç kollamıyor. Böyle şu arkaya bak, böyle arka kollanmaz mı lan? Ben de böyle arka olsa piyasaya sürerim be. Aferin bana. Niye lan tek başıma oynuyormuş hissiyatına kapıldım birden. Oh. Patlattınız mı lan benim yaveri? Yok. Dayanıyor hala. Yürü be yaver. Patladın mı lan yaver? Ağzına kurarsan tabi patlar.
Adam adamı mı öldürdü lan? Ee, çok can sıktım ben. Koş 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 koş. Biraz bomba atarla oynayalım. Biraz atarla oynayalım ya. Etrafta kasa masa kutu mutu yok değil mi? Devam. Devam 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 devam. Abi adam nerede? Oğlum manyak mısın nesin? Nereye gittin ya? Adam iki saniyede kaybolmuş. Böyle ani hareketler yapma ya. Korkutuyorsun korkak. <coughs> Çok korkan adamım ben, yapma öyle. Hadi bakalım. Güç kalkanları devrede mi? Devrede devrede. Öyle olacak oğlum zaten bu yani. Aha geldi. İri kıyımlar geldi vallahi. Hop. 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 Şuradakini de ben halledeyim. Yani diyor iş yap diyor bana diyor kısaca. Hani onu ben yaptım. Bunu da sen yap bari, işe yara diyor. Oh abiler geliyor vallahi, koştur koştur.
Galiba bu sonuncusuydu. Kontrol, tüm bombaları devre dışı bıraktı.
O nasıl bir tip lan? Dosta düşmana sıkıyorum vallahi hiç.
Şarjör değiştiriyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Clara zaten ağzından bir hayırlı haber çıkmıyor ki anasını satayım. Yok orada adam var, yok burada düşman var.
Herkes yukarı çıksın.
Garezin bana mı ulan?
Hmm. Bu sefer ben açacağım hadi.
Tamam, kodu giriyorum.
Geldi mi? Ha?
Kadar lütfen beklemede kalın. Tam olarak dengeli olmasa da uzaktan kontrol edebilirsiniz. Kapalı devre monitöründen düşman hareketlerini görebilirsiniz. Bu noktadan sonra lütfen kontrol odasının talimatlarını izleyin.
Tamam.
Öncelikle ana koridorun güvenliğini sağlayın. Çok katlı bir bölgedesiniz. Etrafınız sarılmış olabilir.
Olabilir derken abi. Gayet etrafımız sarılı işte. Oğlum burada durursak var ya bunlar bizi yer yer. Hiç alakasız adamlardan bir tanesini tuttu.
Cihazı kuruyorum.
Gel abi gel ya, bekleme orada gel. Al el bombası attı adam.
Şarjör değiştiriyorum.
Gelsene abicim, niye bekliyorsun orada ya? Yahşi ibret. Ya çok taktiksel oynuyorum yalnız ha. Arkalardan önlerden yanlardan geçiyorum. Geliyorum ulen. Ne haber? Ihı ıhı tabi. Zoruna mı gitti? Hit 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 hit. Adam ısındı anasını satayım kurşundan hala ölmedi ya. İşte bu kadar.
Koridor güvende.
That's it.
Bekleyin. İstasyonun dışında çok yoğun düşman hareketliliği saptadım.
Clara yani ya zaten ben hani kötü bir şey saplamadığım bir an yok ki anasını satayım ya. Yok onu sapladım, yok o geliyor.
İşlerini giriş kısmında bitirmemiz lazım. Herkes harekete geçsin.
Ne bu tarafa mı? Tamam. Koş koş koş. Benim bu silahtaki kurşunlar tamam. Aferin. De şimdi kurmayaydın iyiydi. Herkes standart rezonans devresi kullanıyor ya. Amanın low.
Ne yapıyorsunuz lan çakallar? Vay arkadaş. Şuraya bak ya. Milimetrik ya, milimetrik. Buradan geliyorlar mıydı? Üf, sorduğuma soracağıma pişman oldum lan. Bura bitti. Koş. Çıt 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 çıt. Koş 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 koş. Niye düz gidiyorum lan? Heh. Bizim arkadaş gelmeye pek niyeti yok galiba ya. Gerçi ben gittiğimde o yanıma ışınlanacak. Dedim ki hemen arkamda ışınlandı adam. Hadi gençler gelin bakalım. Hurra! İlan yapay zeka Allah'tan gelirken illa siper alacağım diye ateş falan etmiyor yani. Yani seni gördüğünde değil, yapması gereken hareketi yaptığında ateş etmeye başlıyor. Sen bana ne cüretle arkadan yaklaşırsın lan? Çakal. Yeter ulan. Yeter yok, bitmiyorlar lan.
Yağmur gibi geliyorlar, yağmur gibi. Anam sol taraftan da gel bastırdılar. Kollarını açıp geliyorsun şerefsiz seni. Ama ben işte öyle zırt pırt sarılmak isteyenlerden değilim güzel kardeşim. İçimden geçti yalak. Oo abimiz geldi. Burada durmayalım. Yani abi tam böyle atraksiyon yapacağım. Hadi oradan seksi. Havan kime? Ya işte benim yaverim ya. İşte benim yaverim ya. Kafa göz girdi valla. Helal lan bize. Tabii ki G G lan ne olacaktı? E işte Türk polisi. İş bitti, adamları geldi. on dakika önce gelseniz bir de şekilli geliyorlar. on dakika önce gelseniz sanki olmuyordu. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Mehmet Ali Bey. Sizi severek izliyoruz. Tüfenk. İyi. Allah bereket versin, ne diyeyim. Bok da çıkabilirdi yani sonuçta. Evet arkadaşlar, bir Hounds videosunun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşene dek kendinize iyi davranın. Bol oyunlu günler diliyorum size. Hoşça kalın.
Think you and my friends would.